Merhaba arkadaşlar. Ben de tam da burada yarışıyordum. Siz de vermiştiniz. O zaman yumurtlarımı tanıtayım. Anneannem göndermişti. Bir de küçükleri göndermiş bakın. Çok güzel değil mi? Şimdi bunda. Ay arkadaşlar, biz şunu garip zannetmiştik. Meğer çeşmeymiş ya. Arkadaşlar bir de yemek yapacaktım ya. Dontu daha çekti ya da aldı. Bir de çocuklar daha çekti ya. Onlara ne yapayım ben şimdi? Yok hiçbir şey. Dolaba bakayım bakayım. Elma var. Havuç var. Ve patlıcan. Başka bir şey de yok. Ne yapabilirim ben bunlara? <gasps> Dur. İnternetten bir yemek tarifi bakacağım. Neredeydi? Hı. Oo, ne güzel bir yemek tarifi. Tamam. Tamam. Ben yaparım. Tamam. Onda dayatan şeyler var. Elma derek, patlıcan derek ve havuç derek. Öncelikle bunları da bu. Önce bunları geçiyorum. Çok güzel değil mi? Sonra da tavuklarını soyacağız. Oy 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 oy. Hırsızım arkadaşlar böyle olması gerekti. Tam şurada dur bakayım. Havuçları açıyorum. Patlıcan da. İşte şimdi de tavuklarını soyalım. Durun şuradan bıçağı aramıyorum burada. Şimdi de buradan ararım. Durun şurada çöpe açıp geliyorum. Tamam, bu tamam. Neyini temizleyelim? O tamam da kötü oluyor değil mi? Pislikleri temizlemezsek değil mi baba? Bir de kapısını çağırıyor ya. Şuna bak ya. Sen saçma sapan bir şey. Tamam. Şimdi bu bıçağı açayım. Şimdi doğrama tahtasını arıyorum.
Evet, havuç. İşte saat oldu açıyorum. Bakın arkadaşlar ve daha çektiği bu. Gerçekten. Bakın saat bile çalışmıyor. Anladınız mı beni? Yani önemli değil. Şimdi bu havucu böyle adeta açıyorduk. Zaten neye çekiyorsun? Beni çekmiyorum. Şimdi hemen arkasından elma. Arkadaşlar en sevdiğim elma. Bu teptari de olabilir ama teptari turuncu değil mi? Evet. Ben de elma diyorum. Bakın çatırlarında dövüş var. Ben patatesli sartması da bir düşüyor. Çeviriyordu. Şunu şöyle. Şunu da şöyle. Altında patmayalım ve şöyle de bir tane bunu üzüp bu arada bunları burası öyle tamam direkt. Neyse şimdi siz varsınız yemek yapan direkt. Ama birazdan vereceğim. Vereceğim çocuklar, hemen yapmayın yoksa atışıktan mı tekrar? Tamam bu atış. Şimdi dediği patlıcan dağıldığı için. Şimdi bekleyelim açılmasını. Dıt dıt. Ben de o sırada bulaşıkları yıkayayım. Az. Ah, durun da bitiyor. Ben birazdan bekledim.
Ondan sonra sana sorunlar varmış şimdi. Ondan sonra o kadar komik ki o
Ben biliyorum sanırım kapının arkasındaki Oldu.
Ha, ama test o ilk başlarda
Ya.
Dur. Evet arkadaşlar. Abimden bir sporda. Ama
Yani şey yapmaya çalışıyor. Ondan sonra vazgeçiyor.
çok mis tutuyor değil mi arkadaşlar? Size verdi mi de? Zaten böyle bir sürü yaptım acaba. Çantada tane yapayım arkadaşlar. Dört tane yapayım kendisi. Bunlar yerde değiliz. Oo, anladım. Huu. Huu. İşte. Tamam. Hadi be çocuklar ya. Yağda dağıldınız. Oyla. Üstü dedi. Böyle benim çekiyorum.
İşim vardı. İyi geceler diliyorum.
İçim ağrıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Abi neden sen? Arkadaşlar öyle davranma.
Nasıl davranıyorum ya?
Lütfen.
Dötü.
Ya. Neden vuruyor?
Ben vurmadım, baba vurdu. Ayağa bak, geliyor oraya. Gerçekten baba vurdu.
Arış.
Evet.
Zaten buldu. Bir de orada.
Baba vurdu.
Tamam baba. Bir de orada destek. Dur dur.